Canlar selamlar. Bugün Half-Life'ın bir modu olan Brutal Half-Life oynuyorum. Yani Brutal modun hakikaten İngilizce adı gibi Brutal gibi, yani çok vahşet dolu, canilik dolu bir mod. Düşman yani böyle yeni silahlar eklenmiş, yeni böyle tasarımlar, böyle nasıl diyeyim, efektler eklenmiş. Öyle ki yani adamın suratı falan parça, bacağı kopuyor falan, o tarz şey. Gerçi bu normal Half-Life'de vardı ama şimdi size ne demek istediğimi daha net bir şekilde açıklayacağım oyunda. Bir başlayalım. Easy, medium, hard diyorum. Medium'dan girelim. Bu ne? Şaka mı yani? Medium'da oynamak için bu aşamayı mı geçmemiz lazım? <laughs> Allah'ım ya. Şuradan suit'imizi giyiyoruz. Suit'i giydikten sonra portala giriyoruz. Böylelikle medium oyunumuz başlamış oluyor. Hard'da da böyle, easy'de de böyle olay. Buradan başladık. Yumruk atabiliyoruz falan. Biraz ilerleyelim. Bizi direkt olayların başlangıcından sonrasına atıyor. Yani tesiste patlama oluyor. Oradan sonrasını devam ediyoruz. Ananın. İşte bundan bahsediyorum. Oyunda biraz ilerleyelim. Neler var neler yok hep beraber görelim. Beni vurma.
Whoa, thanks, bro.
Sesler falan değişik böyle.
Man, am I glad to see you. What the hell are these things? Look at everything science team uniform.
İşte bu. Gördüğünüz gibi bakın izler mizler falan. Bunlar normal Half-Life'de yok. Bakın bacağı kopuyor falan. Normalde böyle bacak koparma yok. Sadece direkt adam paramparça oluyor. İşte Brutal Half-Life'ın özelliği. Böyle silahlar milahlar var. Yumruk atma var. İşte Brutal Half-Life'ın özelliği bu. Böyle bacağı falan kopuyor. <laughs> Hakikaten brutal yani. Kafasını patlattım. Bacağını kıracaktım da olmadı. Senaryo bildiğim kadarıyla Half-Life senaryosu. Normal Half-Life 1'in senaryosu ama işte olayları görüyorsunuz. Bakın. Vahşeti görüyorsunuz işte. Vahşet hakikaten vahşet Half-Life yani. Ne oluyor oğlum? Şuradan geçelim. Yoksa öleceğiz burada biraz daha kalırsak.
Right.
Hoppa, orada o kafana atladı, öldü. <laughs> Oo, çifte oldu silah bak. Çok güzel. Modun kurulumu yine aynı şekilde. Daha önceki Half-Life modlarını gösterdiğim gibi aynı şekilde kurulum. Kapı çarptı bana. Şerefsize bak nasıl kaçtı. <laughs> Paramparça oldu. Oo, oo. Abi ölmediler. Şey abi şerif. Patlamıyorlar ya. Öldürdüm bunu.
No!
Koru bizi lan. Niye korumuyor lan beni şerefsiz? Oho, bağırsak bağırsak işte. Buruldu al sana. Vahşet Half-Life. O patlama çok sıkıntı ya. Şurada bir kaydet. Heh. Vuramadık. Bu gitti. Bu da gitti. Bu kadar. Nereye gitti lan o? Ha, burada kalmış. <laughs>
Lead the way.
Gel bakayım bana, şurada kapılar vardı. Gel onu aç bakayım bana. Gel. Şurada özel silahlar milahlar vardı. Gel bana orayı aç bakayım. Gel gel. Gel. Gel aç şunu kanka. Hemen aç.
Why?
Şimdiden bu videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın canlar.
I see them.
Şimdiden çokça teşekkürler. Abone olduysanız bildirim açarsanız sevinirim. Adamsın sen. Şunları alalım. Şunları da alalım.
İşte bu kadar.
Fascinating. I never suspected such things could be.
Kolunu da aldım. <laughs> Dur lan, çekil önüne. Aha. Neyin koptu lan? Kopan bir şeyin yok ama. Neyse. O sağ tıkla bir de böyle oluyor. Sağ tıkla bu oluyor bak. Bak sağ tıkla nişan alma var böyle.
You're going to have to leave me here, Gordon.
Çok iyi. İşte Brutal Half-Life özelliği.
Oh my.
Suyu yükselteceğiz şimdi. Hadi. Ha işte bu. Bu olmayak da. Aç lan. <laughs> Yapış. Buradan devam. Burada bir kayıt. Kayıp aşağı gidiyorlar. Aynen böyle. Aynen böyle. Aynen böyle. Oo, iyi oturdu ha. Lan lan ben kayıyorum. Aşağıda öğütücüye katıldılar onlar. Ne zıplıyorsun lan? Oğlum sıfatın şeklin şemalin kaydı hala buradasın. Boom. Biraz bug'lı ölüyorlar ama. Senaryo Half-Life 1 ile aynı. Sadece görüyorsunuz böyle özellikler var. Böyle vahşet var. Kayıt.
Aha, alt tarafa mı gidiyor? Boş. Şunları itelim ha. Bunları itelim ki. Yanlış yer oldu. Güle güle. Oha, ebesin E'ye bastınız ama ebesin nikahını fırlatma lan. Yine ebesin nikahını fırlattı. Dur kanka, şunu şöyle it. Ha. Ha şöyle. Şuradan da çık. Şimdi biraz akrobasi yapacağız burada. Hoppa. Geç lan. Çok seri geldik lan. Çok hızlı ilerliyoruz. Ha, adam gözümün önüne gitti. Çarp şunu. Çarp lan. Onu da çarp. Şunu da çarp. İşte bu. Adamsın. Çüş çüş. Aç burayı da. Burası nereye gidiyor? Önce oraya bakalım.
Who is responsible for this mess?
Ha, reis gitti. Kurtaramadık değil mi? Aa, kurtardım mı? Helal lan bana, kurtardım herifi yenmekte.
Freeman, who would have thought you'd still be alive? Gordon, if I'd known it was you, I'd have let you in. Glad to oblige a fellow scientist.
Gel gel.
It appears the containment system has completely failed.
İnsan biraz teşekkür eder bana. Gel buraya.
I suspected this could happen, but the administrator just was not looking.
<laughs> Hadi güle güle. <laughs> Teşekkür etmediğin için yedirdim seni. Kusura bakma.
Well, there goes our grant money.
Oo! Gel gel.
Fine. You won't even know I'm here.
<laughs> Bak karnını doyurdum, bana teşekkür et. Bu işe yaramazlarla karnını doyurdum, bana teşekkür et. Oo! Adamın kalbi mi lan o? Aşağı inen olabilir bak, öttü çünkü. Teşekkür etmediği için seni de öldürdüm. Hı. Bir de buradan barnakıl çıkar. Yerden barnakıl çıkıyor. Neyse buradan devam. Atla benim üstüme, ben buradayım. Abi nasıl öldün ya? Oo! Çok hızlısın ama. Boşu boşuna öldürdük kendimizi ya. Ya abi şaka yapma ya. Oha, onu alamıyor muyum ben? Nasıl ölüyor lan? Yani bilmiyorum, şaka gibi olmalı. Yok abi, onu alamıyoruz. Fazla yaklaşmayacağız demek ki oraya. Şu ya eğil kardeşim. Aldım çekildim. Bunu da aldım çekildim. Eyvallah. Şaka. Herhalde ileriden gidecektik. Bilmiyorum artık nereden gideceğiz tam olarak. Buradan elektriği kapatacaktık galiba bu odadan ama.
Well.
Kurtarmıyorum bu sefer. Git abi yesin. Adam aç.
Hello.
İşte bu. Elektriği kapattık. Sıkıntı yok. Camı kırdık. Burada elektrik var ama.
Hey, Gordon.
Aç kapıyı. Ha. Canını kurtardım, kapıyı aç. Kapıyı aç, canını kurtardım. Kapıyı aç gerizekalı.
I'll follow you.
Hı, aç kapıyı. Hayatını kurtardım oğlum. Ne oldu oğlum? What the fuck? Abi çok tuhaf oyun ya. Tam brutal yani, saçmalıkları dolu yani. Dur ben halledeyim onu, dur.
Now, I wonder if those boys couldn't make a bigger mess.
Yok ebesin. Tamam öldü öldü.
Bring it on!
Öldü lan o. Aç kanka. Hey maşallah.
Yeah, let's go.
Şunu vursana. Heh, tamam lan.
It's one less hog.
İşte bu. Gel kanka, sen bana lazım. Senin gibi yiğitler bana lazım. Bunu da aldık. Çok güzel. Gelmedi lan o lavuk. Kanka gelmiyorsun. Niye gelmiyorsun kanka? Oo! <laughs> Çifte atış nasıl yapılıyor diye bakıyordum. Sağ tık tabii ki de nişan almayın. Normal Half-Life'da sağ tıkta çifte vuruyordum böyle. Çift mermi atıyordu. Mouse orta tuşu deneyimdi. <laughs> Sonuç başarılı. <laughs> 10-10 mük.
Heh. Elektriği kapattık galiba. Aynen öyle. Benim. Tamam, daha gelen yok herhalde. Heh. Korktum lan anasını satayım dedim, o ne? İlla levye mi? Buraya çıktık. Bıkış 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 bıkış. Şuraya çıkmayacak mıydık? Şuraya çıkacaktık. Ah. Şuraya çıkmıyor muyuz kanka? Dur. Heh, buraya çıkıyoruz işte. Ha, okey. Hoppa. Taret. <laughs> Ben niye mermerciyim ki? Dur. Gerçi neyse, harcamak zorundayız. Heh, bozdum böyle. Hoppa, çok güzel işte. Oha. Nereye gidiyorsun lan? Kaçma. Kaçma kanka. Kaçma. Relax. Relax. Sakin ol. O M4'ünü bu kaç? M60'ı bana ver. Relax. <laughs> Çok alakasız yere gidiyor mermiler. O reis gider. Yapacak bir şey. Hatta ikisi bile. Oh yeah.
Lan. Hey canlar, orada yoğun bir taarruzdan, çatışmadan ötürü, gıylaşmadan ötürü oyun crash attı. Neyse zaten orada kaydımız vardı. Sıkıntı yok. Duruma göre devam ederiz ama önce bitmesi gereken seriler var. Bu seriler bittikten sonra zaten yeni yeni oyunlara falan geçeceğiz. Crysis'e falan geçeceğim. SmackDown 2011'e falan geçeceğim. SmackDown vs Raw falan. Half-Life'ları da oynayacağım. Yani bir sürü oyun oynayacağız. Bu seriler bitsin önce tabii ki de. Diyeceklerim bu kadar. Ben siz ben mi, ben mi siz ben mi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de bildirimi açarsanız sevinirim. Bir de premium hesabınız yoksa reklamları izlerseniz sevinirim. 3-5 bir şey kazanmak için diyorum bunu. Ama izlemek istemezseniz canınız sağ olsun. Ama izlerseniz beni memnun edersiniz. Her neyse bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşçakalın.